Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte fisp.io'ya devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi geçen videoda arkadaşlar 1 milyon puan yapmıştık. Bu videoda da onu yapar mıyız bilmiyorum. Bakacağız arkadaşlar. Duruma göre. Bu arada arkadaşlar günlük video sayısını 1'e düşürdüm. Önceden tabi hem babaannemdeydim, tatildeydim. Hem de orada internet yani iyi çekiyordu. Burada PUBG Mobile atamamamın sebebi o internet. Yani o yüzden orada 3-4 video atıyorum günde ama burada hem derslerim var yani hem de yani internet az çekiyor arkadaşlar. Yani orada 3 saatte 2 video yüklüyorsam burada 3 saatte 1 video yüklüyorum arkadaşlar. Yani aa, bak ben niye korkuyorsam. Gel lan babanız burada. 4000 Aa, Allah senin var ya bildiği gibi yapsın. Babanız burada diyorum 6000'lik geliyor. Ama bak ben bu demonun babasıyım şimdi. Bir koydum aa kovala kovala. Sıkıştı takım olarak biz seninle. Bak buralar benden soruluyor tamam mı? Yürüyün gidin işinize. Aa 5000'e düşmüş lan bu salak. Ben bunu yeni alırım ha birazdan. Lan bak yürü git başımdan. Aa 3000'e düştü. Of. Hayır oha be. Seni var ya. Adın ne? Matt Witch. Tamam ben seni öldürmeden bu oyundan ölmeyeceğim oğlum. Ben seni öldüreceğim o zaman. Oğlum ya bu ne ya? Beni ikili araya aldığın zaman sizin ben şeyinizi. İkili araya aldılar ya. Şerefler. Ağızlarına vuracağım o olacak ya. Oha bende bu varmış. Allah Allah. Sinir ediyor insanları. Aa o. Tabii 3000'lik hemen gelsin koysun zaten bize. Gazetteyiz. Belledim seni. Aa! Oğlum bak senin var ya. Gel gel. Tamam. Oğlum bu ne ya? Bakın arkadaşlar bu el ölmeyeceğim. O ikinci Gravity var ya. Onu öldüreceğim. Şu 2000'liğin de ağzına vuracağım onun da. Yürü git lan.
Oğlum bak 1300 diye artistik martistik yapma bana. Alırım bak ayağımın altına. Ne artistik taslıyorsun ha, ne oldu? Yürü git bak. Küfür ettirme bana. Geri zekalı. Aa, ne artistik taslıyorsun sen? Oğlum dur dur dur, tamam, üçünün arasında kaldık bak, yürü git lan. Aa, ne oldu? Oo anam. Gidin gidin lan. Benimle uğraşmayın vallahi bak. Küfür ettireceğiniz ha. Benimle uğraşıyorlar ya. Yürüyün gidin lan, adamı öldürmem bir puan toplayayım. Oh şöyle. Oğlum bak seni var ya Gretil daha ölmemiş, bu 3000'lerde takılıyor, tamam vallahi öldüreceğim ya, ayağımın altına alacağım. Oğlum bak ben seni öldürmeden bu sefer bu oyunda ölmeyeceğim. Bu sefer bu oyunda ben seni öldürmeden ölürsem kendime ceza arkadaşlar. Abonelikten çıkın. Yani bak bu kadar büyük konuştum. Ben bunu öldürmeden bu oyun ölürsem abonelikten çıkın arkadaşlar. Öldürürsem ama çıkmayın, bir abone olun, like atın siz de öldürürsem. Hı, ben bunu geçtim şimdi. Ben 5000'e çıktım, 6000'e çıktım. Nerede o? Gel lan buraya gel. Ben seni bu alayım bir bulayım. Ah buldum, gel buraya ağzını. Uf. Of. Gel buraya. Öldürdüm. Ah girsin, girdi mi? Girdi mi? Girdi. Girdi mi? Girdik. Hem de köküne kadar. Ne oldu? Sen beni 3 elimle öldürdün. Gel bir daha gel. Bir daha, ben hep geldim. Sen de gel gel. Gel. İnşallah bir daha karşılaşırız Gretel. Gel. Ben seni hep ağzına vurayım da aman abi tamam ya. Ağzına vurdum ne oluyor? Heh şöyle. Şu olmuş bak. Şu olmaz kom. Yürü git lan. Bak artistik dersem orada yürü git. Yanımda manımda dolaşıyor ya. Geleceğim bir koyacağım ağzına. Aa. Ben senin şimdi ne yapayım? Cahkıl. Tamam. Sana da oğlum, seni öldürmeden bu oyun ben de ölmüyorum. Hadi hadi hadi, var mısın iddiaya? İkinci ya birinci benim. Tamam ne oldu? Geri zekalı bunlar.
Gel. Gel hadi gel, gel, gel kaçma. Gel. Sana da girdi mi? Sana da girdi mi? Hepinize girdi mi? Girdi. Hepinize girdi ben hariç. A girdi mi? Girdi. A girdi mi? Girdi. Aa! Bana meydan okuyanların hepsini ağzına teker teker vuruyorum Lala Tips. Senin de ağzına vurdum ha. Ben yürü git bak. Sen ne burada adam öldürüyormuşsun sen? Sen benim mekanımda ne hayırdır lan adam öldürüyorsun. Gel buraya sana eşyat koyacağım. Ben öldürmemiş olabilirim belki ama ağzına vurdum şimdi. Lan geri zekalı bu adam. Lan. Ay. Birinci tamam. O benim. Tamam lan. Ne artistik taslıyorsun? Bak oğlum bak yakalamayayım bak. SK 05 005. Bak yakalamayayım diyorum. Bak video 10 dakika oluyor. Olmadan seni ben bir yakalayayım da ağzına vurayım, tamam mı? Gel lan buraya. Aa! Vurma lan. Aha. Oğlum bak bana küfür ettirmeyin ha. Ben hemen şu şeyi SK005'i geçip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar SK005'i geçtik. Geriye bir tek onu bulmak kaldı. O salak düşmüş. Yani ah buldum. Gel buraya gel. Öcümü alacağım senden. Alacağım. Aldım. Aldım. Oh tamam be. Artık ölsem de gam yemem senden. Ha, hayırdır bak ben bunu az önce dövüyordum ha arkadaşlar. Öldürmedim bıraktım dedim. Ya yazıktı da dedim bak sen de beni bırak bana da yazık ha. Adam gibi oynanan oyunu Olidana. İkincisin bak ben beşinciyim ağzına vurmayayım. Ha şöyle kapışayım ben de buna bir tane koyayım. Ben geldim ha birinci bu kaç. Aa, ah ne oldu? Tamam dur lan. La oğlum gitsene ne geliyorsun geri zekalı 2000'lik bana saldırıyor ya. Olidana bir tek seni bulmak kaldı oğlum.
Ha, buldum. Buldum. Olidana'yı da buldum hadi. Aa bak yürü git lan. Olidana'yı da benim derdim. Sen ne değil. Bağırttırıyor beni. Benim derdim Olidana'yla ya. 7000 oldu geri zekalı. Oha lan psikopata bak. Ne gel gel gel. Ha Olidana bir bulayım seni ağzına vurmazsam. Tamam. Videoyu kesiyorum arkadaşlar. Ben bu ikisini de ağzına vurup geleceğim. İkinci de üçüncünün ağzına vurup geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci vardı ya midle başlayan bir isimli. Onun ağzına vurdum <laughs> salak. Ben 6000 puanda falandım. O düşmüş. Bine mine düşmüş. Geldim bir koydum ona, onu öldürdüm arkadaşlar. Şu anda zaten sıralamada yok. Olidana'yı da ben bir alacağım arkadaşlar. Sıralamada yok şu anda. Bir bakacağım, bulursam onu da ağzına vuracağım. Bulamazsak videoyu da burada kapatacağız. Sen kime geliyor? Hadi görüşürüz. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi birinci olduk. Olidana'yı da ben aradım arkadaşlar yani. Yoktu. Yani aradım yok bulamadım. Şimdi belki yine çıkar diye biraz dolanayım burada. Hem sizle konuşayım hem birinci oldum. Ay gel buraya bak. Bak. Bak be bak. Bu videoda biraz çok bağırdık ama neyse arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.